Tamam. Şimdi niye olduğunu söylüyorum. Hmm, yani video, video da yapalım. Ama birisi katılır mı işte onu merak ediyorum. Bir. Niye bir geliyor? Unga, uga, buga. Uga, buga, uga, buga. Uga. Ne oluyor lan? Uga, buga. Acaba kim gelecek? Ya birisi gelecek ya da gelmeyecek. Hmm, ama iyi de oğlum ben göremiyorum ki. Neyse vallahi kim geliyorsa gelir. Ben bilmem. Bak bak bak. Bakalım. Bakalım kim gelmiş. Evet yani. Sağ. Bu kim amına koyayım? He Mehmet tamam. Merhaba.
Ee ben nasıl çalışacağım?
<laughs> Ama bunu şarjı.
Gel oğlum gel. Gel benim odama gel.
Ya.
Gel sen benim odama.
Ya ha.
Ha, bilgisayarın mı var? Ama anne çalışacak.
Aha.
Anne çalışacak ama. Hadi gel. Ölürüm o. Koç beşine yerim o. Hadi gel, anne çalışacak.
Ama anne, anne beş dakika beklesen olmaz mı? Şarj oluyor.
Şarja mı taktın?
Aha. Bu benim şeyim.
Tamam, al şarjı da götür oğlum.
Oradan orada ama masa yok ki. Oraya dolu.
Ama Buğra yani biz buraya sen oyun oyna diye gelmedik ki oğlum. Ben ders çalışıyorum.
Çocuk ön şu odaya şey katayım masa. Dur dur Buğra. Şurada bakayım priz yeri var mı?
Şimdi bizim işimiz mi daha önemli, senin oyunun mu daha önemli?
Evet. <laughs> Biraz öyle yaşama. Tamam bakın bunu görmediniz sanın. Bunu görmediniz. Bunu asla görmediniz. Aa Mehmet daha yazmış. Aga ben niye videoya... Ha. Mehmet yayında mı? Aga bir kullanıcı var. Bir Mehmet sadece izliyor. Allah. Yok Mehmet de izlemiyor oğlum. Ya ben niye bu oyunu çekiyorum ya? Neden video çekmiyorum? Oğlum hiç kimse izlemiyor yayını. Boş yere kurdum. Mama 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 mia.
Hoş geldi. Oğlum hiç kimse izlemiyor ki. İzliyorum yalancı. Ben nereden bileyim ben? Aynen şimdi iki, iki kullanıcı oldu. Bu arada fark edenler var mı bak? Burada yayını açıyorum ama ben başka hesaptayım. E, ama yani öyle fa yani fazla e, ya arama psikopat yayındayım. Psikopat, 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 psikopat. Niye izliyorsun? Ya oğlum senden başka izleyen mi var beni? Hı, yayın. Ne şöyle çek. Neyse. Birisi gelene kadar. Mehmet bak birisi geldiği zaman bana söyle çünkü ben burada oyun oynuyorum ha. Bak. Üç kişi olduğu zaman bana söyle. Tamam.
Oğlum ben Mehmet'le beş
Ha, hay senin ben. Oğlum daha ne arıyorsun o zaman?
Arada sırada bakarım.
Ay.
Arada sırada bakarım.
Ay, oğlum sanki birisi izleyecek ya. Lala. Mehmet sen başka bla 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 bla. Bum bum bini bum bum bini bum bi kuzini. Pata pim pim pata pim pim pata pim pim tun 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 sahur. Cappuccino assassino, cappuccino assassino. Fur fur la fa. Sen bulurum bizi keser. Oh God. Cappuccino assassino, cappuccino assassino. For for la faz bla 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 bla. Lava kasası.
Buğra, al laptopunu şuraya geç.
Hmm, a.
Şarjıyla.
Ay. Ne? Ama oraya sığmaz ki.
He?
O evet. Başka yok mu?
Arıyorum.
Gel.
Mehmet.
Kaç gibi gelirsin bilmiyorum.
Açsın da.
Belki de tuvalette. Kapatma.
Gelmiyoruz. Mesaj'a da görüntü attı. Keşke yazsak mı ne yaptınız?
O arar şimdi.
Hadi ya. Arada şu işi çözek gidelim.
Hiç sorma arkadaşım. Önüne geçen konuşuyor yani. Bir sustursaydı.
Bunu da mı gidip evden alsak ki ya?
Ya yok, kendi araçları var, biz geliriz dedi ya dün.
Onların gelmesini bekleyene kadar gitmemiz daha makul olur mu?
Anne Demoş'a sordu mu şeyi?
Ne?
Ay onu da kıracağım ya. Akşamlar gelip alayım.
Oğlum daha iki hafta var.
Ama.
Daha iki hafta var Buğra. İki haftaya kadar
Buğra.
Heh.
Bizim pabucumuzu dama attın. Demo işte, demo işte, demo işte, demo işte. Ne oldu Cansel ablana?
Bir şey olmadı. Hmm,
Aramadı. Bir daha. <laughs>
arar arar.
Geçiyorum o zaman ben. Ararsak.
Aynen. Aradığı zaman buraya gel.
Ararsan gelirim.
Ee, bir de Suat'a söyle de Demet'in bilgisayarına format atsın.
Hangi bilgisayar ki on iki? on iki hangi bilgisayar?
Eski.
E, buraya.